Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün sizlere güzelinden bir tane Omegle videosu bırakıyorum. Sizden ricam videoya like atmadıysanız videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de şuraya bir tane Instagram hesabı bırakıyorum. Bakın Instagram hesabımız bir aydır kapalıydı. Şu an açtık onu, takipçi biraz düşmeye başladı. Onu siz toparlarsınız. Siz de lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videoya geçelim. Sen uyuyacaksın mı? Tamam Omegle girelim. Sen kızların instasını al, ben sana mama vereyim.
Nasıl yalancı?
Hayır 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 hayır, sakın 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 yapma bak. Bu bakış ne biliyor musun?
Aa, s**tim seni bakışı.
Tamam bir kere öpeyim. Ananı. Abla selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abla senin ismin Dilek mi?
Hayır.
Ha tamam, sıkıntı yok o zaman.
Abla deyip durma, on sekiz yaşındayım.
Tamam ben de on altıyım abla. Abla bir hayal kırıklığına uğradı ama. Ya sıkıntı. <laughs> Oğlum kıyamam lan vallahi, hayal kırıklığına uğradım. Oğlum nasıl? Kime benziyorum onu anlamadım. Kızım ne alaka? Kız yazıyor oğlum. Kediyi veremem. Kedinin yanında ben de geliyorum.
Allah Allah.
Ha kediyi mi göstereyim? Isırma ısırma aşkım. Bak.
Tipe bak amına koyayım.
Nasıl? Ee...
Elini indir, hareket yapma.
Oğlum arkadan bir tane daha kız çıktı. Nasıl bir teşkilat bu? Abla ne yapıyorsunuz siz oğlum? Hayır yurt desen yurt değil.
Selamun aleyküm.
Lan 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 gel oğlum. Lan lan geri git geri git geri.
Ne oluyor lan?
Kapat kapat lan lan çükü yap. Onu <laughs> ya.
Ne oluyor anasını satayım?
Carl'ın kedisi değil mi o? Onun kedisine benziyor, koltuk da onun. Hatta onun koltuğunun teki yok değil. Lan CarL. CarL.
Anasının
Kanka bir şey soracağım. Aa bunun da dili yok. Vay.
Lan konuş. <laughs>
Ha, dur dili varmış, dili varmış. Kanka şimdi senle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Ee.
Aa e dedi, sıçtık. Olmaz bu kızdan. Yo yo olmaz olmaz olmaz. Kanka yaşın kaç? Yaşın kaç?
on beş.
on beş. Tamam benimki de on altı. Bak ben sana şimdi bir şey göstereceğim. Göstereceğim şey hoşuna giderse insan alırım.
Tamam.
Oo çok çabuk ikna oldu. Nerede benimki? Lan! Bekle. Bak bu kızın instasını alman lazım, tamam mı?
Kedim.
He ne oldu ki?
Nasıl? Bak.
Ay.
Biraz hırçın ama olsun, iş yapar. Bak bak bak. Rahat dur lan.
Bana bunu.
Şöyle bak bir de. Dur böyle bakma, vazgeçtim. Bir dakika.
Monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan.
Yüz tipi nasıl?
Hemen bıraktım Insta'mı oraya. Bir şey sen, sen de versene, belki benimkisi yanlıştır.
Bir dakika, kulaklığım takılı değil. Evet.
Oraya oraya bıraktım.
Lan oğlum. Tamam aldım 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 aldım.
Sen de yaz oraya çünkü benimkisi yanlış olabilir.
Seninkisi nasıl yanlış? Bir dakika bakarız hemen. Bu sen değilsin kızım.
Yemin ederim.
Bir dakika saçlar.
Kur'an çarpsın.
Tamam. Tamam kırk kilo kırk kilo. Okey tamam. Bu bu. Bulduk bulduk. Hey o zaman kaçıyoruz.
Gözlerin çok güzelmiş.
Böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Teşekkür ederim. Sen daha güzelsin ama.
Yüzümü görmedin.
Yo Insta'dan gördüm.
Ha iyi o zaman.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam o zaman biz kaçıyoruz. Discord kullanıyor musun?
Ay yok, sevmiyorum öyle şeyleri. Pezevenk işi.
Kızım niye öyle dedin ki?
Evet.
yedi bin kişilik bir tane Discord'um var.
Olsun. Öperim seni bak.
Şimdi ben...
<laughs>
Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Seni yerim.
Lan oğlum. Aa sapık. Aa ne dedi? Kızım <laughs> ne, ne diyor lan?
Vallahi yüzün kaşın gözün çok güzel vallahi maşallah.
Oğlum çok teşekkür ederim de. Ama bak götüm kalktı. Yapma.
Bakayım.
Gideyim mi?
Başka kızlara bakma oyarım he.
<laughs> Tamam o zaman hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Kapat yayını. Kapat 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 kapat. Hadi beyler Allah'a emanetsiniz. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
De git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Aa kedicik, demek ki yayıncı bir karı. Yalansa yalan de. Konuşsana lan ip.
Adam ol oğlum.
Gözümüz kırpma, yumruğu yersin buradan ha.
Oğlum çok tatlı lan. <laughs> Tipe bak. Oğlum şu o zaman uyutmam lan ben bunu.
Kanka bir şey soracağım.
Efendim kankacığım, dinliyorum.
Kanka bak seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben sana bir şey göstereceğim. Göstereceğim şey hoşuna giderse insan alacağım.
Hayır ya. Of.
Kızım.
Ben bu oyunu biliyorum.
Vallahi bir şey yok. Bak vallahi. Nasıl biliyorsun lan bu oyunu?
Yok ben OMEGLE'deki herkes hızlandı oğlum. Neyse belki göstereceğin şey hoşuma gitmeyecek. Göster tamam haydi göster.
Yo ikna olmadım ben ya. Ben ikna olmadım, göstermeyeceğim.
Ay götüm.
Ben sana diyorum ki bak güzel bir şey göstereceğim, sen bana diyorsun ki Nasıl biliyorsun?
Ben biliyorum.
Tamam ben güzel bir şey görmek istemiyorum.
İstemiyorum o zaman s**. <laughs> Nasıl görmek istemiyorsun kızım?
Bana s**tir git dedin, kalbim kırık. Zaten kalbim kırık diye buraya giriyorum.
Aga.
Biliyorum.
Merhaba kedi. Yayın mı yapıyorsun?
Allah kurtarsın.
Yayında falansan yedik var, rezil olduk ama yaptığımız Chat ne haber chat?
Bu arada merhaba arkadaşlar. Chat anneni.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Agalar bir şey soracağım.
Sor.
Kanka benim yanam böyle şey mi? Fazla mı kilolu gözüküyor?
Hayır.
Değil değil mi? Hani kiloluydum ben? He chat. E, teşekkür ettim. Eyvallah.
Kilolu değilsin.
Ya bana tutturmuş.
Obezsin.
Ney? Neyim?
Obez. Aşırı. Mega kilolu.
Yeter yeter.
Bu ne lan bu? Kanka bu ne lan bu? Ananı sikeyim, bu ne lan bu? Ha, kanka bu şey mi? Kedi. Papi bana ne yapıyorsun lan? Kanka bu niye konuşmuyor? Allah Allah.
Allah Allah.
Ya sapık mısınız? Çekme kardeşim.
Dur bekle, geçme. Dur geçme. Dur geçme.
ben, Ben bu kızı bir yerden tanıyorum. Biz seninle daha önceden denk geldik değil mi? Ben size hatta arkadaki fotoğrafları sordum.
Sen- Sen YouTube videona beni koymadın.
Ben değil vallahi editör koymamıştır. Allah çarpsın. Ben veriyorum komple videoları. O koyarsa koyuyor.
Tamam bunu koy. Tamam bunu koy.
Adem kızı dinlesene o.
Seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Tamam inşallah koyar ya.
Koymazsa seni takipten çıkarım.
Tehdit mi bu?
Videolarını başkalarına önermem.
Başka kızlar da mı var?
Çocuğun kedi koymuş Emrah. Emrah bir bağ miyavlasana. Allah için miyavla. Şu kediye miyavlasana.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ananı. Acaba
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kanka bir şey soracağım.
Kanka bir şey sor.
Öncelikle afiyet olsun.
Öncelikle afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben sana bir şey göstereceğim.
Şimdi ben sana bir şey göstereceğim.
Göstereceğim şey.
Göstereceğim şey.
Hoşuna giderse insan alıyorum.
Hoşuna giderse insan alıyorum.
Tamam.
Tamam. Çok çabuk ikna oldu.
Tamam. Çok çabuk ikna oldu.
Bekle. Geliyor. Ayıp olmasın diye ben gittiğimde geçseydin kızım, yüzüm yani yüzümü kapatmazsın ya. Hadi bir gitseydim.
Aa kedi. Selamünaleyküm kedi bey. Lan kedi yaşıyor mu alo? Miau. <laughs> Bildiren bari kedi ölmüş, yaşamıyor kedi. Bak Kemal görüyor musun kanka, bak saat üç olunca çıldırıyor bak koyun bak. Kedi yaşıyor mu kedi? Pis, pis, pis. Pis, pis. Aha açtı gözleri. Pis, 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 pis.
En sonunda.
Kanka gözlerin çok güzelmiş ha. Tam kızım tam gözlerin çok güzel.
Aa, senin gözlerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Yaş kaç?
Sesin gelmiyor.
Sakin ol. Ee, yaş kaç? Kız bir orada Allah'ına kavuştu.
Seninle konuşurken.
Ya sıkıntı yok. Yaş kaç?
on üç.
Ya bırak ya bırak ya bırak ya.
Aha kediye bak lan. <laughs> Annem.
Geçme.
Aha, geç.
Abi aşırı tatlı bir kedi değil mi? Şu renkleri, şu desenlere.
Yok, be beyaz olsa daha tatlı.
Ay hayır, çok tatlı. Aa, yerim ben ben bunu. Geçiyorum.
Kalk oradan. Ana koydum kendisi seni.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Abla bir şey soracağım. Senin yaşın on dokuz yirmi değil mi? Sen on sekizsen tüm Türkiye alem beni...
yirmi dört yaşındayım.
Oğlum çok genç duruyor lan. Neyle besleniyorsun abi? <laughs> Harbi bak çok gençsin. Bu yirmi dört olabilir mi lan? Abla kardeşin var mıydı?
Erkek kardeşim var.
Tamam olur, gay de oluruz, hiç fark etmez. Vallahi. Harbi diyorum, yo yo ben net yani net net evleneceğim. Evet Gizem. Ee, evlenelim mi? Alo. Bak seksen bir ilden sesleniyorum sana. Bence gel evlenelim bak. Bizim buradaki para birimi T L. Sizinki Euro. Birleştirirsek efsane bir güç doğar ortaya. Tamam mı? Dış güçlerin hepsini yıkarız. Vallahi yıkarız. Gel evlenelim. Gel geri dön. Tamam mı?
Tamam abi.
Reis bir şey diyeceğim. Siktir et demiyorum amk ya. Tamam en güzeli sensin. Vallahi tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol. Abi Allah bizi böyle kızlardan korusun.
Можешь пропустить тут?
Привет. Kedi. Kedi kafası dönmüş lan. Bir dakika su içmem lazım. Elhamdülillah.
Çok mu komik?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
A few moments later.
Kedim annemin odasında uyumuş. Uyumasaydı seninle tanıştıracağım.
İyi misin dayı?
La pisuk. Pisuk. Uyan la. Pis pis pis. Gel pis pis pis. <laughs> Kalk anası. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel sana yem vereyim gel. Ayran vereyim sana. Uyudu la. Kedi bile s*** takmaya bize. Kedi gidiyorum ben, Allah'a emanet. Kedi. Kuyruğuna, kuyruğuna kar suyu değmesin.
Çok tatlı. Merhaba. Pis, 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 pis. Ne haber? Ben de iyiyim. Neden tepki vermiyorsun? Yoksa donuk mu bu?
Sakin ol iblis.
Psst. Hareket etmiyor.
Ne oluyor lan?
Ediyormuş.
Sakin ol, sadece bir kedi.
Ne yapıyorsun?
Dostlar videomuz buraya kadar da, video buraya kadar izlediyseniz like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmında bir tane Instagram hesabı var. Oraya gidip takip etmeyi unutmazsanız çok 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 sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.